Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Almanya'da güzel bir gün. Şöyle 10 numara bir manzara. Bugün sizlere ortaya karışık bir şeyler çekmeye çalışacağım. Gün içinde yaptıklarımı. Şimdi bir bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Tekila. Kızım. Ne gördün sen? Yoldan geçenler var arkadaşlar, onlara bakıyor. Ne gördün kızım? He? Şşş, kim o? Vay. Koca oğlan. Hani koca oğlan? Hani koca oğlan? Koca oğlan da burada arkadaşlar. Birazdan Jello da gelecek. Bir tur atacağız. Hani koca oğlan? Üstüme atlama, tamam. Sitz. Tyson sitz. Tyson. Yavaş. Otur dedim ona. Heh. Yapraklar dökülüyor yavaş yavaş arkadaşlar. Heh. Komşunun köpeği vardı, Amerikan Bulldog arkadaşlar. Önceki videomu izlemeyenler gidip bakabilir oradan. İzleyenler de bilir zaten. Amerikan Bulldog'tu. Tekila'dan 15 gün önce kızana gelmişti o. Tekila'nın biliyorsunuz kızanını es geçtik, eşleştirmedik. 15 gün önce kızana gelmişti. Şimdi bir haftadır kızandı o köpek. O yüzden onu dışarıya çıkartmıyorlar Tyson'la eşleşmesin diye. Onun çünkü yavrusu olsun istemiyorlar. Onun çünkü basarlarında sıkıntı var. O yüzden de üremesi sakıncalı onun. Şimdi Tekila'dan 15 gün önce kızana geldiği için bir aşağı yukarıda bir hafta 10 gün oldu o kızana yine geleli. Yani yakın bir zamanda Tekila da kızana gelir. Bakalım olursa belki eşleriz bu sefer. Çünkü çok üretmek istiyorum tekiliği. Böyle bir daha ele geçmez. Bakalım nasip artık arkadaşlar.
Dün buranın otlarını da biçtim arkadaşlar. Hatta video çekecektim de vaktim olmadı bayağı uğraşmaktan. Bayağı uzamıştı buralar. Çim biçme makinesi var içeride, onu getirdim elektrikli. Onu taktım fişe, onunla biçtim, bunları temizledim. Güzel oldu. Yapraklarımızı da temizlemiş de yine dökülmüş. O kadar da olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Celo'muz geldi. Yavaş yavaş ablası abisi onu eğitiyorlar, pişiriyorlar. Bakın. O da aralarında büyüyüp gidecek. Hasan, koca oğlan.
Baba, ich glaube, wir sollten die heute nicht waschen.
Ja, ich werde sie nachher mit einem nassen Tuch sauber machen.
Hı. Yavaş yavaş özgüveni geliyor onun da. Bak bak ona dayılanıyor bak. <laughs> Bulldog kulüp yapacağız burayı. Bugün ona yeni tasma da almışlar. Bakın arkadaşlar, kız olunca çok da tatlı duruyor. Adem abinin kızı seçmiş. Hı. Onlar senin kızın üstünü mahvederler bugün. Celo.
Hello.
Şimdi kuruyor havada işte. Demin aşağıdaydı. Gut, Tyson.
Arkadaşlar 3 köpekle ormana gidiyoruz şimdi. Bulldog kulüp. Celo. Kom.
Komm Celo.
Yoruldu herhalde o. Kom.
O zaten fazla geliyor mu?
Bugün yemeğini falan verdi.
Bak şimdi arkadaşlar. Tyson hadi oğlum. Hadi oğlum. Bakın Adem abi <laughs> sürüttüreceğim ona şimdi. Hadi oğlum. Hadi. <laughs> Nasıl Adem abi?
Çok güçlendi ya.
<laughs>
Zapt edemiyoruz bu.
Ya. Bendeyken çekemiyor ipi. Ben kızdığım zaman beni çekemiyor da şimdi ben gazladım diye gidiyor. Şimdi ben ipi çeken oldu mu sevmiyorum.
Ya ben de ona öğretme istiyorum. İpi çekmesin.
Onu fıs fıs diye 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 ayağın yanına alıştırıcı.
Gitme bekle.
Bu videoyu yeni izleyenler için arkadaşlar, Celo 3 aylık kız Old English Bulldog ırkı yavrumuz. Tekila'nın aynı cinsi. Rengi Tyson'a benziyor ama cins olarak Tekila'dan. Tekila Tyson Amerikan Bulldog biliyorsunuz. Çünkü Bulldogların renkleri hep birbirine benziyor. Sadece boylarından dolayı fark oluyor. Çünkü Amerikan Bulldog'un mini hali Old English Bulldoglar. Tabi ne kadar mini diyebilirsek Tekila ayı gibi oldu kızım. O da büyüyecek. Onun annesi babası da iri baya. Maşallah, bir de baktık mı? <laughs> Tekile'yi de ilk videolarımı izleyenler bilir, bana geldiğinde bundan birazcık daha canlıydı. Çünkü bu şimdi 3 aylık, Tekile 3,5 aylık falandı bana geldiğinde.
Ne biliyor musun buradan? İniyorsan gidelim. Hadi at. Ne biliyorsun? Ha, tam da yerinde yaptım.
<laughs>
Aferin. Ben de dikkat etmedim.
Ben niye temiz elbiseyle bunların çıkmıyorum dışarıya?
Ya ben de dikkat etmedim.
Arkadaşlar ormandayız şimdi, saldık bunları.
Adam geliyor abi.
Nerede? Heh, dur. Ne tarafa gidiyor? Ben şunu tutayım. Arkadaşlar az önce adam geçiyordu. Köpekleri tutmak zorunda kaldım. Videoyu kapattım. Köpeklerin bir şey yapacağından değil, adam korktu birazcık. Bakın. Tekila. Tekila onunla oynamak istiyor da biraz patavatsız oynuyor. Canını yakacak diye kısıtlıyoruz biz. Hey. Bakın. Kızıyorum ona biraz. Bu da biliyor bak. Ben kızıyorum, benim yanıma sokuluyor hemen onu. Yaklaşın diyor. Kuyrukla dik. Cello. Cello. Tekila. Tekila kıskanıyor onu. O da benden gaz buldu bak, gidiyor ona. <laughs> Tekila.
Jello, komm her. Komm her. Komm. Nein.
Şşş.
Seni gebertirim bak. Üstüne atlamıyorum. Bu Tyson gibi onun da üstüne atlıyor arkadaşlar. Canını yakacak. Tyson baba da orada.
Alles Scheiße.
Das ist
<laughs>
Das ist Erde, Baba.
Nein, das ist scheiße gewesen.
Wie Scheiße.
Ja, ja.
Bunun adı neden Celo?
Wie Scheiße. Von wem denn?
Adem abiye soralım. Adem abi neden Celo?
Jennifer Lopez'ten takma J-Lo.
Jennifer Lopez'in kısaltmasıymış.
Kısaltması.
Ich muss mich die Hände waschen.
Celo. Yellow diye yazılıyor herhalde. Tam bilmiyorum. O yüzden Celo koymuşlar. Ben de merak ediyordum. Onu da öğrenmiş olduk.
Bir de J'nin ismine yakın diyor.
Bir de kızının ismi Celin. Ona yakın diye onu koymuş.
Tyson sesi üstünden atlıyor.
Arkadaşlar ona şey yapmıyorlar da oynuyoruz diye biraz canını yakacaklar. O yüzden sürekli kısıtlıyoruz. Böyle birazcık disiplin yaptığımız zaman onlar da anlayacaklar ona zarar gelmeyeceğini. Bakın.
Von den Kühen? Ist das von den Kühen?
Mhm.
Warum sind es die hier? Warum haben sie das da gemacht?
Ja, jetzt müssen wir heute Abend nicht.
Celo. Gel. Gel Celo. Gel. Gel.
Mit dieser Hand habe ich nicht den angefasst.
Hoca olan sen mi geldin? Adem abi buraya gelirken yıkamışmış. Şimdi mahvoldu her yeri. Bir de Adem abi giderken götürecek bunu, arabaya bindirecek bu halde. Olmadı. Bir su tutarız evin orada benim.
Ama soğuk suyu tuttum ya yapıyor.
Soğuk değil, sıcak yukarıdan getiririm ben.
Biraz üstüne tutar.
Ha, sıcak suyla bir temizlensin. Şşş. Böyle böyle alıştıracağız.
Kızım. Ne oldu?
Şimdi Adem abi, YouTube videolarını izleyen sensin.
Guck mal, ist auch dreckig.
Hem YouTube'la canlı görmenin arasındaki fark ne? Fark var mı?
Çok fark var tabii canım. Çok güçlendiler bunlar ikisi.
Ha. Adem abi birazdan, demin ben
Zor tutuyorum artık.
öne geçtim. Normalde beni çekemiyorlar, ben kızıyorum. Demin birazcık yüz verdim onlara. Ben önden koştum. Adem abi deydi Tyson. Adem abi bayağı iyi çekiyor diyor. Ne olmuş buna, güç yetmiyor diyor. Sonra bir de Tekile'yle denedik aynısını. Tekile de aynı şekilde. Diyor bunlar diyor nasıl güçlenmişler diyor. Bir de Adem abi geldiğinde Tyson'ı sen biliyorsun.
Deine auch.
Nasıldı? Şimdi nasıl? Şöyle göstereyim. İki kat oldu neredeyse. Celo Adem abinin arkadaşlar. Merak edenler için. De bizim aramızda onun benim fark olmadığı için o onda kalıyor. Diğerleri bende kalıyor şimdilik.
Celo bunların yanında bir yetişsin abi. 3 ay sonra ona da güç yetmeyecek. Oh! Şşt! Gel. Çekil ha. Onlar da onu merak ediyorlar. Oynamak istiyorlar. Şimdi bazı arkadaşlara diyebilir neden küçük köpeği büyük köpeklerin içine bıraktınız diye. Arkadaşlar onun da ihtiyacı var. Hani nasıl bir çocuk parka gittiği zaman tek oynamayı sevmiyorsa onun da oynamaya ihtiyacı var. Tamam böyle böyle alışacak. Zaten biz gözetimde durduğumuz için, yani gözetimde tuttuğumuz için zarar vermelerine izin vermiyoruz. Hani zarar vermeden kastım dövmek dövülmek değil arkadaşlar. Hani oynarken ayaklarını falan vurup da onu şey yapmasınlar diye. Zarar vermesinler oynuyoruz diye. O da gayet mutlu. Bakın. Çünkü korkuyorsa kuyruğu dikmez. Birazcık onlar hızlı gelirken sakınma oluyor. O da normal. Canı yanmasın diye. Onun haricinde o da bayağı mutlu. Hani bir çocuğu parka götürüp de bir sürü çocuğun içine bırakırsın ya, şu an o da o duyguda. Kirli kız. Kirli kız.
Hep pis oldun kız. Jetzt müssen wir das Geschirr auch waschen.
Ja.
Şimdi 3 aylıkken bakın arkadaşlar. Şeker gibi küçücük minnoş.
Wir hätten die so lassen sollen.
11 aylıkken bakın arkadaşlar. Tam bir tosun. <laughs>
<laughs> Nasıl büyüyecek bu bu kadar?
8 ay var aralarında, farka bak. Tyson'da da 9 ay var aralarında. Aralardaki farka bakın arkadaşlar. <laughs> Hani kızım benim? Hani şurum? Hani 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 Tyson abine mi heyecanlanıyorsun sen ha? Tekila. Bakın hemen durdurdum onu. Çünkü koşup üstüne atlayacaktı oynamak için. Sen ayı oldun ha. O senin altında nasıl dursun? Sen ona ablalık edeceksin.
Orada orada.
Bak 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 bak. O da onu kovalıyor bak. Alışıyor yavaş yavaş. Biraz zaman. Heh. <laughs> Bak öğrendik ha. O hızlı gelirken kaçıyor önünden vurmasın diye.
Kızım. Ne oldu kızım? Ama dur, hep pisli yapma. Ne?
Bak bana engile gelmiyor. Seni nasıl biliyor?
Ne?
Ben çağırdım gelmiyor o şekilde. Hemen sahibini biliyor. Nine. Siz kocamansınız. Siz büyüksünüz.
Kızım.
Şşş.
Tilo.
Boklu kız.
Neyse arkadaşlar, bu vlogumuz da böyle olsun. Hepinize en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.
Bay bay. Benim bay bay.
Bye bye.